Senin gelmene gerek yok. Geleceğim. Sebep? Güvenliğiniz için. Ayrıca burası çok kalabalık. Sevmedim. Sevmedin. Tamam o zaman bundan sonra buluşacağımız yerleri sana göre belirleriz. Ne dersin? Bayan bu tartışmaya hiçbir konu değil. Sizinle geliyorum. Bak içeride Türkiye'nin en ünlü oyuncularından biriyle buluşacağım. Sakın beni rezil etme tamam mı? Rezil olmanız öyle olmanızdan daha iyi benim için bayan. Ayrıca babanız beni güvenliğiniz için tuttu. Bırakın işimi yapayım. Geçerim bir köşeye oturun sesim çıkarmak. Tamam sessizce bir köşede oturursun kimseyi de dövmezsin. Anlaştık mı? Anlaştık söz. Selam. Canım. Ne haber? İyilik. Senden ne <laughs> haber canım? Merhaba. Merhaba. Esra'yı hatırlarsın. Bizim editörümüz. Evet, doğru. Tanışmıştık bir ara. Nasılsın? İyiyim. Bu arada ödül için çok tebrik ederim hayatım. Teşekkür ederim. Sağ ol. Ay. Beyefendi kim? Ha? Beyefendi kim? O mu? E, hiç. Küçük bir hadise atlattım da babamın işleri. Koruman mı yoksa? Yani. Evet, gibi. Hmm. Bir süreliğine. Hayırdır ya ne oldu? Vallahi önemli bir şey değil, hiç konuşmaya bile değmez. Boş adammış. Ah. Nalan <laughs> benim niye böyle korumam yok? Aa. Ee <laughs> <laughs> ne düşündün bizim için? Senin hiç kapak çekmedik değil mi biz? Yok çekmedik, ilk olacak. Ay, Buyurun efendim, burcun. ne alırsınız? Ne alırsın hayatım? Ben her zamanki salatanızdan alayım. Tabii mağdur hanım. Ben levrek istiyorum. Yanına salata olsun. Hayır hayır. Ben de sadece somon lütfen. Tabii efendim. Ben de somon alayım. Bir de beyefendiye de bakar mısınız? Benim de kendisi. Tabii efendim. Buyurun efendim. Siz ne alırsınız? Ezogelin var mı? Maalesef efendim. Balık çorbası var isterseniz. Hamsi olsun böyle tava. Tabii. İçecek? İstemez. şey yapmayı düşünüyorsun Mahur? Ben çok heyecanlıyım. Vallahi ben artık güzel çıkmak isteyen insanlardan çok sıkıldım galiba. Yani böyle daha gerçekçi bir şeyler yapalım istiyorum. Nasıl yani? Yani mesela makyaj olmasın. Daha gerçek, daha cesur, daha içten şeyler olsun. Mesela sen sıkılmadın mı her gün maske takmaktan? Hepimiz bir başkasıymışız gibi yaşamaya çalışıyoruz ya ama aslında neyse koyuz. Bence temamız bu olsun. Yani ben bilemedim. Bana fena gelmedi ama son karar senin tabii. Ben bayıldım. Siyah beyaz olsun ama. Olur, olur. Ben siyah beyaz çalışmayı çok severim zaten. Buyurun efendim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Buyurun. Kardeş, bunun soğanı yok. Ee, var ama tabakta. Az var. Sen bana şöyle büyük, böyle bir kuru soğan getirir misin kabın üstünde? Tabii efendim. Nasıl isterseniz. Hadi. Baban da tam adamını bulmuş yani. Biraz Hanzo birine benziyor. Tatlı adam bence ya. Şu styling kişine konuşalım mı? Aa, bak bence Deniz'i arayalım. O çok iyidir, tek geçerim. Biz Erhan'la çalışıyoruz ama. Mahur kim derse olsun. Hı. Yani ben Deniz'i çok severim. Deniz benim zaten çok yakın arkadaşım. Hep ben size birkaç örnek göstermek istiyordum. Tabii ki birebir asla aynıları olmayacak. Sadece referans olsun diye gösteriyorum. Mesela Bak bu çok iyiymiş. Bayıldım. Aşk olsun. Ne Ne oluyor ya? Çok pardon, pardon. Bir saniye. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Yemek yiyordum. Ya bu nasıl yemek yemek? Hiç mi öğretmediler? öğrettiler. Ne öğrettiler? Yani şöyle şimdi yandan vurmayacaksın. Dil koyma. <laughs> tamam. Tamam, tamam. Tamam, yeter. Rezil ediyorsun beni herkese. Hiçbir şey yapma, tamam mı? Otur, sus, yeme, içme. Peki. Çok pardon. Nerede kalmıştık? Mesela <laughs> <laughs> mesela Onun gibi. Mesela şunu geçen sene Aralık'ta çekmiştik. Alo. Maraşlı. Ortalardan kayboldun sanmıştım. Kaybolmadım. Seni takip ediyorum. Attığın her adımı, aldığın her nefesi. Ya. Nasıl yapıyorsun bunu peki? Ben bunu yapabiliyorum. Biz böyle numaraları yiyecek adam değiliz. Kusura bakma. Karaköy'de bir balık restoranındasınız. Mağur siyahlar içinde saçları açık. Sen de o gri takım elbise. Kız salata sipariş verdi, sen hamsi. İkna oldun mu? Oldum, oldum vallahi gerçekten oldum. Lakin adamlarına yakalanmadan nasıl biri takip edilir öğretmen lazım bence. Sen bana şöyle büyük, böyle bir kuru soğan getirmesin kabın üstünde. özür dilerim Savaş Bey. Allah. Allah falan bir şeyler söyledi anlamadım. Şimdi ön dişler olmadığı için derdini anlatamıyor. Yoksa eminim bir ton şey söyler. Savaş, peşime bir adam takacaksan dişime göre birini gönder Hasan. Böyle kendin üzülüyorsun sonra. İt ite, it kuyruğuna. Bence artık sen çıkıp gel. Ne dersin? Yani savaş çıksın diyorsun öyle mi? Çıksın valla barut kokusunu özledim. Sen bilirsin. Ama haberin olsun o dövdüğün adam fragmandı. Esas film şimdi başlıyor.